Hepinize merhaba ponçiklerim. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Gül. Bugün sizlere gerçekten önemli birkaç duyuru yapacağım ve sevineceğiniz bir haber söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar çok laf uzatmak istemiyorum. Hemen duyurumuza geçelim çünkü benim yarın iki tane sınavım var. Evet, dediğim gibi sınavlarımı bu hafta bitirdim. Haftaya falan yokum, yani bir iki hafta yokum ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Sizlere video çekeceğim ve bunu da editleyeceğim. Sadece yüklemesi kalacak. O yüzden hani bir tane videoyu bir hafta eğer idare edebilirsiniz. Öyle geçinirsiniz ama bir iki hafta anneannemlere gideceğiz. Biliyorsunuz söylemiştim Gaziantep'e gideceğiz diye. Çok mutluyum gerçekten. Hani sınav stresi bile yok yani o yüzden. Zaten direkt sınavları olup e, hemen eve geçeceğim. Bu videoyu da şimdi bu yüzden bugün atıyorum. Yani bu saatte atıyorum. Yoksa normalde atmazdım. O yüzden internetim olmayacak, yorumlarınıza da bakamayabilirim. Dediğim gibi böyle arkadaşlar. İlk duyurum böyleydi. Yarın Gaziantep'e gidiyoruz direkt otobüse ve ben sizlere işte ikinci duyurum yapıyorum şu an. Size sekiz dokuz ay önce falandı sanırım. Aynen, maksimum dokuz ay falan önce bir video çekmiştim. Toca Life'ı sıfırladım, sildim diye. Gerçekten şu ana kadarki en popüler ve like alan videom o. Ve dedim madem seviyorsanız böyle içerikleri ben de bunlardan atmaya devam edeyim. Ve dediğim gibi tam da o kadar şanslıyım ki. Yani otobüse giderken ne yapabilirim arkadaşlar? Düşünsenize, bu benim için harika bir şans oldu. Hem dedim sizler görürsünüz nasıl yaptığımı, uğraştığımı. Hem de gerçekten e, tam da yerinde oldu ve sizlere bir video atabiliyorum. Tabii otobüste tabii <laughs> ya gerçekten harika bir şans. Evet, bunu da söyledim ve son duyurumda ya arkadaşlar diğer duyuru aklıma gelmiyor şu an ama şu ana kadarki en önemli duyuruları sizlere yaptım. Yani yarın gidiyorum. İşte videomu çekiyorum. Onu da zaten hani videoyu çekmek en maksimum kaç saat sürer? iki üç saatim alır. Yani hani evi dizmek, evi kurmak. Bir de <laughs> hatırladım hatırladım tamam, oh çok şükür. Biliyorsunuz Muhteşem Aile'yi ayrı çekeceğim için onun evinin sadece eşyalarını hazırlayacağım. Eşyalar, onun evinin ya hani kolilere eşya koydular ya, onları toparlayıp hazırlayacağım. Onun dışında evine tabii ki şey yapmayacağım ve Muhteşem Aile'yi de bu videoyu attıktan hemen sonra, ya hemen sonra derken ya ondan sonraki video olarak atacağım. Merak etmeyin yani bayağı soruyorsunuz abla Muhteşem Aile gelsin diye. Elimden geleni yapıyorum arkadaşlar. Bu hafta sınav haftamdı biliyorsunuz ki. Ve şu ana kadar açıklanan sınavlardan kaç aldım? E, İngilizceden doksan iki, dinden doksan beş aldım ve <laughs> İnkılap'tan <laughs> altmış beş almıştım. Gerçekten ne dedim böyle ama çalışmadığım için Allah böyle cezamı veriyor arkadaşlar. Siz sakın benim gibi yapmayın. Gidin çalışın sınavlarınız olursa, tamam mı? Evet, bu kadardı arkadaşlar. Şu an çok bağıramıyorum biliyorsunuz, babam evde, komşularımız falan. Geçen misafirliğe gittim. Benim sesimi duyuyorlarmış. Öyle utandım. Ay neyse. Bunları anlatmama gerek yok. Benim sınav çalışmam gerekiyor. Neyse, daha fazla konuşmadan, çünkü konuşursam ben bu videoyu akşama kadar bitiremem. Ha, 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 diğer... <laughs> Tamam. Diğer bir duyurum da bakın burada ne var arkadaşlar.
Tadadadam. Bu da benim arkadaşlar güncelledim oyunu ve gerçekten bu eşyalar falan harika. Bu arada arkadaşlar bana çok soruyordunuz, diyordunuz abla senin ana ekran niye hani eskisiydi ve bakın güncellendi, böyle oldu. Eskisinin olmasının sebebi güncellemedim ve bu da bugünkü hediyemizdi. Bu videoyu da böyle sonlandırmak istedim. Bunu da niye aldım? <laughs> Kapak fotoğrafı için bunu da almıştım ama videonun yarısı buna geçti. İşte böyle bakın tam dediğim gibi çıktı. dört dakika oldu video. E, çok konuşmayı seviyorum arkadaşlar, ne yapayım. E ben bunu hızlandırırım biraz da siz sıkılmayın diye. Evet, hepinizi çok seviyorum ponçiklerim. İyi ki varsınız. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yarın Instagram'da aktif olabilirim yolculukta. Ve işte sormak istedikleriniz varsa e, beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hemen buraya bırakıyorum Instagram hesabımı. Sizleri de çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın e, yolculukta çektikten sonra videoyu montajlamayı düşünüyorum. Zaten on yedi saat yol gideceğiz arkadaşlar. Tabii ki yaparım montajlarımda. Bayağı uzun olabilir yalnız, baştan söyleyeyim. Hepinizi öptüm. İyi ki varsınız. Hoşçakalın.